Evet, merhaba. Gönderdiğiniz sorulardan birkaç tanesine yanıt vermeye çalışacağım gençler. Şöyle ki, insan vücut sıcaklıkları, bulundukları ortamın sıcaklığı ne olursa olsun sabittir hocam. Bu konuda işte sıcak bölgede yaşayanlarla soğuk bölgede yaşayanlar arasında nasıl bir farklı beslenme olmalıdır gibi bir soru vardı. Şimdi hava sıcaklığı ne kadar düşük olursa olsun vücut ısımızın sabit olması, homeostatik dengenin sağlanması söz konusudur gençler. Tabii ki çok üşüdüğümüz zaman işte sıcak bir içecek içmemiz ya da işte minik böyle sıcak bir çorba içmeniz gibi şeyler sizi destekleyecektir. Ancak burada gelen sorudan yola çıkarak şunu söyleyeceğim. Bir kere biyoloji öğretmeni olarak soruya yanıt veriyorum. İşte üşüdüğünüz zaman çok şekerli şeyler yemek, karbonhidrat ağırlıklı beslenmek bazı problemleri yaratabilir. Özellikle ailenizde şekerle ilgili bir hikaye varsa mutlaka uzman doktorlara danışarak bu konuyla ilgili destek almanız gerekir. Belki de kan hücresi sayısı azdır. Farklı durumlar olabilir. Dediğim gibi mutlaka aile hekimleriniz ya da uzman doktorlara danışarak destek almanız gerekiyor. Yoksa üşüdüm ben çok fazla şeker yiyeyim deyip de beslenmeye kalkmayalım lütfen. Bir başka soru da şöyle söyleyeyim, enerji çeşitleri var. Enerji çeşitleriyle ilgili olarak işte elektrik enerjisinden bahsetti, ısı, ışık enerjisinden, ses, hareket, kimyasal enerji ve nükleer enerjilerden bahsetmiş gelen soru. Ama bizim insan bünyesinde de hocam elektrik enerjisi varmış, kimyasal enerji varmış tarzında bir soruydu. Şimdi soruyu tam okumak istemiyorum o yüzden. Şöyle ifade edelim. Gençler, tabii ki bizim vücudumuzda bir canlı bir sistemdeyiz ve canlı bir sistemde bir reseptör grubumuz var. İşte mesela kulak kepçesiyle gelen seslerin kulağımızda toplanması var. Kulak yolundan kulak zarına geçişi var. Hani bir davulun derisine vurmak gibi düşünebilirsiniz. Ses dalgalarının buraya çarpması, sonra işte üçlü çekiç, örs, üzengi dediğimiz kemiklerle beraber tınıların artması ve ondan sonra işte içeriden devam etmesi ve ondan sonra bu tınıların elektriksel bir halde iletilip sinir hücreleriyle beraber algılanıp sonra beyinde anlamlandırılması söz konusu. Çok özet anlattım. Yani çok özet anlattım. Dolayısıyla biz bir sinir hücrelerimizdeki kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüşerek bilgilerin beyne iletilmesi şeklinde ifade edebiliriz. Tamam.
Bu doğru olur, yanlış olmaz. Bu bizim aklımızda olsun. Ayrıca şunu söyleyelim. Tabii görmeyle ilgili de aynı mevzu. Gördüğümüz görüntünün mercekten geçip kırılıp işte arkaya fona düşmesi, oradan tekrar oradaki renk ve şekilleri algılayan hücreler tarafından uyarılıp tekrar sisteme geçmesi enerji dönüşümleriyle gerçekleşir. Her şeyden öte bir sinir hücresinin uyarılması sırasında polarizasyon halde depolarize olması, iyonların geçişleri, şunlar bunlar, yani kimyasal yapı, kimyasal bir geçişle daha sonra elektriksel bir algıyla devam ettiğini biliyoruz. Bana soru göndermeye devam edin lütfen. Ben zevkle bunları açıklamaya çalışıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Bir biyoloji öğretmeni olarak açıklıyorum. Tüm doktor öğrencilerime ve yakınlarıma, herkese saygı duyuyorum. İyi ki varsınız.